Herkese merhabalar. Amerika'dan alışveriş videomun ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İlk bölümde alışveriş nasıl yaptığımı, neler aldığımı bayağı uzun bir süre anlatmıştım. Bu videoda onlardan bahsetmeyeceğim. Direkt olaya dalacağım ve kolimi hemen açacağım. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Diğerlerini hatırlayalım. Bakın buraya dizdim. Aşağıda kalanlar da var, göremedikleriniz de var. Ve hala yorumlarınızı bekliyorum. Hangisini ilk önce açacağımı. Ha, isterseniz şöyle yapalım. Bunu da bir görelim. İkisi arasında ortak karar verelim. Hangisini önce açacağıma siz karar vereceksiniz. Hala bekliyorum arkadaşlar. Wow, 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 wow. Muhteşem bir şey gördüm arkadaşlar. Gelin, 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 gelin. Bakın neler var. Yine bir setimiz daha var. Ve bu da Barbie'nin panda seti. Panda bakım seti. Böyle olmayacak. Uzak kaldınız. Hadi daha yakından görelim. Evet, bakın arkadaşlar, pandaların şirinliğine bakın. Ben bir panda hayranı olarak bunu görünce almadan duramadım. Barbie'nin hayvanları sevdiğini biliyorum. Barbie'nin tavuğu var, kedisi var ve köpeği var bizde. Bir de yeni kurbağa almıştık. Ve işte şimdi neleri var? Pandaları var. Bir önceki serimizde ne vardı? Geyik, tavşan, sincap, kuş. Onlar da var. İkisini birlikte açınca iki doktorumuz birlikte çalışacaklar. Evet, Barbie için bir hayvanat bahçesi yapabiliriz. Kutumuzun arkası da böyle. İçinde olan oyuncaklarımızı daha yakından görebiliyoruz. Ama paketi açmak için sabırsızlanıyorum ki içindekileri size canlı canlı gösterebileyim diye. Arkadaşlar keşke yanımda olsaydınız. Bu paketleri açarken bana yardım etseydiniz ve ben sizi böyle sevinçten böyle muah diye yanaklarınızdan öpseydim. İnanın şu anda içimden o geçiyor. Çünkü çok mutluyum ve umarım bu mutluluğu hepiniz de yaşarsınız bir gün. Bunlar da ne? Wow, yine bir Fashionistas ve Fashionistas Nikki. Bu Nikki'ye biz Buse ile birlikte bayılıyoruz arkadaşlar. Nikki'yi biliyorsunuz değil mi? Daha önce Meslekler serisinden bir veteriner açmıştık. İşte Nikki o. Ve bende Nikki'nin başka modelleri de var. Ama bunu görünce yine dayanamadım. Çünkü elbisesi çok güzel. Ayakkabıları turkuaz renginde bot, açık yazlık bir bot. Ve zaten kendisi çok güzel. Ben bu kızı çok beğeniyorum. Elbise mi tişört mü? Evet, elbiseymiş. Elbisesi muhteşem. Ay, içim geçti. Buradakilerin hiçbirisi bende yok. Bakın. Barbie Fashionistas bu kaçıncı seri acaba ya? Bir de buna bakalım. Arkadaşlar çok komik ama ben bütün eski oyuncakları toplamışım galiba. Bu tam tamına tam 4 yaşında bir bebek arkadaşlar. 2013 modelmiş. Evet, Amerika'daki bütün eski bebekleri toplamışım galiba. Anlaşılan bu. Nick'imiz böyle. Hemen onu da yan tarafa alıyorum ve bakın burada ne var? Barbie Meslekler serisinden müzisyen Barbie. Ve inanamayacaksınız arkadaşlar, bu da bir Mad Move. Dirsekleri, bilekleri, dizleri. Bakayım şöyle. Evet, ayak bilekleri hareketli değil. Evet, sadece ayak bilekleri hareketli değil. Dizleri, dirsekleri ve bilekleri hareketli. Ve bu setin içinde Barbie için bir sürü müzik aleti var. Gitar var, org var, orgunu yerleştirebileceği bir org sehpası var. Notalar var, kalem var, nota sehpası var ve bir ses kaydedici var. Ve bir de kulaklık var.
Ve bir de oturağı var arkadaşlar. Çok güzel. Hatta ve hatta bir de su şişesi görüyorum orada. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim ve sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Acaba bu 2016 model. Evet. 2016 model Barbie'nin Meslekler serisinden bir set. Bu bir müzisyen Barbie. Arkadaşlar belki kaçırmış olabilirim. Ülkemize gelip geçmiştir. Satışı belki de bitmiş, tükenmiştir. Ama ben ilk kez görüyorum ve görür görmez aşık oldum. Hemen aldım. Şimdi bakalım başka neler var. Şurada iki tane kutu var. Ben kutuların ne olduğunu biliyorum. Bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Sürpriz. Bakın yine bir Fashionistas. 38 numara So Sporty. Barbie Fashionistas bebeklerinden kilolu bebekler giysi seti aldım. Aa arkadaşlar ben gerçekten hiçbir şey anlamadım bu işten. Bu bebekler 2015 model. Ülkemize gelmiş geçmiş olabilir bunlar da. Hiç görmedim daha önce böyle giysili Fashionistas bebekleri hiç görmedim. Bebeğimin şapkası var bakın. Kafasına göre kocamanmış. Kafası da kocaman bunun. Ve bunun kız kardeşi zaten bizde var. Pembe saçlı hatırlayın. Pembe saçlı gözlüklü şişman bebek Fashionistaslardan yine. Onlar zaten ikizler evde. Üçüzünü de bulmuş oldum. Evet, giysilerine ve aksesuarlarına bayıldım. Kardeşleriyle birlikte ortak kullanırlar. Seni de şöyle kenara alalım ve sırada hangi Fashionistas bebeğimiz varmış bakalım. Ve benim en sevdiklerimden. Of arkadaşlar ama bak kutuya ne olmuş? Kutu çıkmış. Herhalde nakliye sırasında zarar görmüş. 34 numaralı Be Fabulous. Bu da Barbie Fashionistas bebeklerinden 34 numaralı bebeğim. Şortu, ayakkabıları, çantaları mı? Çantaları, bir tane çantası var. Ve tişörtü, o B yazan tişörtüne bayılıyorum. Değil mi? Bakın şu pembe tişörtünü çok da beğenmedim. Ama şu yukarıdaki Barbie simgeli tişörtü var ya, ona bayıldım arkadaşlar. Ve eteği. Bu sette benim favorim bu tişört ve bu etek. Sizin favoriniz hangisi? Aa bir dakika. Çantası da arkadaşlar. Çantasına bayıldım. Keşke gerçekte böyle bir çantam olsaydı. Artık detaylarını bebeğin kutusundan çıkartınca inceleriz. Evet. Bunları mı söylesem acaba? Yok, onlar biraz daha beklesin. Ve arkadaşlar bakın şunlara. Bir değil, 3 tane bebek var burada. Evet, ikisi minnacık, birisi kocaman, bir doktor, bebek doktoru Barbie. Mutlu ve sağlıklı mesaj içerikli bir bebek seti. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Barbie'ler için böyle minik bebekler yapmayı planlıyordum. Oyun hamurundan falan yapacaktım. Hani bu pişirilebilen oyun hamurundan ama hiç gerek kalmadı. İşte Barbie'nin bebekleri. Paketimizin arkası da böyle. Paketin içinde bebekler için bakım ürünleri var. Bunların hepsini yakından inceleyeceğiz. Tabii siz isterseniz. Ve işte kolinin içinden bir Fashionistas daha çıkıyor. 36 numara Chic with a Wing.
Benim Asyalı Barbie takıntım Mehdi Move'lardan sonra Fashionistas'larla da devam ediyor. İşte böyle. Çok şık değil mi arkadaşlar? Onun çok farklı bir havası var. Çantası çok güzel. Bakın tam eline göre ve rengi çok farklı. Yani elbisesiyle sanki uyumlu değilmiş gibi görünüyor ama bütün olarak baktığımız zaman gayet şık görünüyor. Ve şu üzerindeki tişört, yani giymiş olduğu tişörtü çok güzel değil mi arkadaşlar? Batik desenli. Kolyesi sanki gömleğin yakasıymış gibi duruyor ama o bir kolye. Papyon şeklinde. Çok güzel. Ben çok beğendim. Hepinizin fikirlerini merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen yazın. Bu iki kolye içinden çıkan Fashionistas bebekler arasında benim favorim işte bu. Sizinki hangisi? Yorumlara yazın. Evet, Barbie'lerimiz böyleydi. Bunları tek tek bebeklerim üzerine giydirmek, denemek ve onları o şekilde görmek için sabırsızlanıyorum. Ve deli gibi yazacağınız yorumları bekliyorum. Evet, bakın burada neler var. Evet, Türkiye'de olmayan bir LOL paketi. Sezon 1. Ülkemizde de sezon 1 satılıyor. Bunun içinde 3 tane var. Bakın 3 tane de burada var. Ve bunlardan bir tanesini size göndereceğim. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. İşte. Hoppa. Diğer paketimizi de açalım. Bu kolilerin içinden çıkan oyuncaklar arasında beni en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi de buydu arkadaşlar. Bakın tam 6 tane LOL yumurtası, sürpriz LOL paketi. Adına ne derseniz deyin ama bunların hepsi bizim, sizin ve benim. Birlikte açacağız, birlikte oynayacağız, birlikte paylaşacağız, size göndereceğim. Çok güzel vakit geçireceğiz arkadaşlar. Önce hangisini açsam acaba? Şunun içinde, evet. Özel seri bunun içindeymiş. Evet, ben bunu çok istiyorum arkadaşlar. Bu ablanız da istiyor. Bakalım şansımıza. Hangisinin içinden ne çıkacak? Merakla bekliyorum. Arkadaşlar bakın aslında üzerinde birinci seri yazıyor. Ama bizim ülkemizdekilerden daha farklı. Bizimkilerin üzerinde deniz kızı var. Bunun üzerinde ne var? Diva. Bana henüz çıkmayan ve en çok çıkmasını istediğim lol bebeklerden. İşte bu Diva. Ne olur Divacığım sen de çık bunların arasından. Evet arkadaşlar. Amerika'dan alışveriş videomun ikinci bölümü de böyleydi. Bir sonraki videomuz ne olacak? Tabii ki bu oyuncaklar arasından siz seçeceksiniz. Ben açacağım. Bir sonraki videoyu o şekilde hazırlayacağım. Bakın burada tam 23 parça oyuncak var. Hadi yorumlara siz seçin, ben açayım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.